NİĞDE'DE sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenen bir kişi öldü, durumu ağır olan bir kişi de hastaneye kaldırıldı. Burhan Mahallesi Sümer Sokak'ta meydana gelen olayda M A ve R G'den haber alamayan yakınları durumu polise bildirdi. Eve giren ekipler M A ve R G'nin hareketsiz bir şekilde yattığını gördü.
Girme.
Sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalede sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlendiği belirlenen M A ve R G'ye müdahale etti. M A burada yapılan tüm müdahalelere karşı kurtarılamazken durumu ağır olan R G ise ambulansla Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. M A'nın cenazesi ise yapılan incelemenin ardından otopsi için morga götürüldü.